Binlerce yıldan beri beraberlik de binlerce yılın sonuna doğru 1800'lerde Marksist düşünce ortaya çıktı. Darwinist düşünce ortaya çıktı ve 1000 yıllık kültürün tam zıttı bir inanç ortaya çıktı. Yani yeni bir şeytani din ortaya çıktı. Ve dünyanın hemen hemen tamamı bu dine girdi. Yani Darwinist oldu. Yani istese de istemese o Darwinist oldu. Ve devletlerin tamamı, istisnasız hepsi Darwinizmi resmi ideoloji olarak öğretiyorlar. Bütün devletler. Yani sizin atanız mikroptu. Tesadüfen oldunuz. Her şey bir tesadüftür. Dinlerde evrimle geliştirilmiş bir felsefi akımdır. Yani insanların iyiliği için, dürüstlüğü için insanlar tarafından oluşturmuş bir sistemdir diyor. Şimdi böyle bir şey olduğunda sen artık kardeşlikten falan bahsedersen seni dinlemezler. Ama eski din olsa, eski inanç olsa, yani Marksist düşünce olmasa, Darwinizm olmasa bu hakikaten acayip gelir adamlara. Yani 1000 yıldan beri kardeşliğimiz devam ediyor. Yine devam etsin der adam, ne oluyor falan der. Ama bak 1000. yılın sonunda bu dinlerin tamamını reddeden bir din bütün dünyaca kabul edilmiş. O zaman senin bu anlatımını kim? Onlar dinlemezler. Yani Marksist, Leninist düşünce kardeşlik iddiasını asla kabul etmez ve çok kızdırıcı bulur. Kalabalık olması da onlar için bir şey değiştirmez. Mesela Çarlık Rusyası'nda da Lenin bir avuç insandan ortaya çıktı ilk çıkışında. Bir avuç insandan. Ama bütün Rusya'yı fikriyle aldı. Çin'de de koskoca Çin kısa sürede bu fikre teslim oldu. Onlar da diyorlardı biz kardeşiz. Yani kardeş kardeşi vurur mu? Değil mi? Çarlık Rusyası'nda öyleydi. Yani kendi devletine karşı ayaklanıyor musun? Birlik beraberimizi bozuyorsunuz. Terörist, anarşistsiniz siz falan diyorlardı. Kan dökücüsünüz diyorlar. Adamlar da onlara gülüyordu yani. Marksizm, Leninizmin zaten gereği bu. Tabii kan dökeceğiz diyorlardı. Sonunda Marksist, Leninist inançlı olanlar hakim oldular. Dolayısıyla Çarlık Rusyası da çok hafife almıştı o zaman. Çar Nikola süslenip püslenip sarayında ahkam kesiyordu. Yani Tayyip Hoca'ya bir gönderme falan yapıyor değilim ben. Bir gerçek bu, tarihi bir gerçek olarak. Ve ilgilenmediler. Yani felsefi yönüne cevap vermeye gerek duymadı Çarlık Rusyası.
Hiç cevap vermedi. Cevap vermeyince o felsefe tek yanlı çok kolay gelişti. Halbuki cevap verirse gelişemez. Ama karşısında hiç cevap veren olmayınca yıldırım hızıyla gelişti. Ve hakim oldu. Çar'ı da öldürdüler, çocuklarını da öldürdüler. Ve Rusya gitti. Halen de Rusya'da şu an hakim olan düşünce Darwinist düşüncedir. Darwinist materyalist düşüncedir. Yani şimdi diyorlar ki ya komünizm mi kaldı? Ya kardeşim, ekonomik yönü önemli değil komünizmin. Yani o bizi hiç rahatsız etmez. Yani adam devletleştiriyorsa bir şeyleri, devletçi politika izliyorsa altı okun bir tanesi de zaten devletçiliktir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan birisi devletçiliktir. Devletçilikten bizim rahatsız olduğumuz falan yok. Yani zaruri ise adam devletçi olabilir. Bazı sektörler devlete bağlanabilir. Yani özel sektörde suistimal oluyorsa devlet el kor bu şekilde vatandaşına hizmet eder. Bu rahatsız edici bir şey yok. Biz Marksizmin, Leninizmin Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız yönüne önem veriyoruz. Bunu anlatamıyoruz adamlara. Çin şu an Allahsız, kitapsız bir rejim. Rusya yine aynı şekilde dinsiz bir rejim. Ve dünyadaki rejimlerin hemen hemen tamamı dinsiz rejim. İran, biz dindar bir rejimiz diyor ama akşama kadar Darwinizmi öğretiyor millete. Dolayısıyla materyalist, dindar görünümlü bir rejim. Suudi Arabistan materyalist, dindar görünümlü bir rejim. Darwinizm gece gündüz anlatılıyor millete. Mühim olan bu. Türkiye'de dindar gibi görünen ama devlet felsefesi Darwinist olan bir sistemdir. Yani hükümetler dindar olabiliyor son zamanlarda. Rejim dindar değil. Yani rejim laik. Yani rejim ayrı, rejim laik. Ama devlet felsefesi Darwinist Türkiye'de. Okullarda da okutuyor. Yani kendi felsefesini, kendi inancını okutuyor devlet. Bu yanlış. Yani dayatma olmaz. Kitaplarda Darwinizm her yönüyle anlatılması lazım. Cevabıyla ve kendisiyle. Cevabı verilmeden anlatılıyor. Bu bir sorun. Dolayısıyla şimdi Hisarcıklıoğlu iyi niyete tabi ay yıldızı şapkalar yaptırmış. Bu PKK'yı hiç etkilemez söylüyor. Çünkü sen Rıfat Hoca olsun, başkaları olsun ideolojik olarak onlara karşı koyuyor musun PKK'ya? Koymuyorsun. Belki sen de Darwinistsin. O zaman sen PKK ile baş edemezsin.
AK Parti topluyor, 2 milyon adam topluyor zaten, yani sorun değil ki. Milliyetçi Hareket Partisi de mesela 1 milyon, 1,5 milyon insan topluyor. CHP de 1-1,5 milyon insan topluyor. Yani insan toplamak sorun değil. O PKK'nın gözünü korkutmaz öyle bir şey. Yani Marksist, Leninist, terörist bir sistemde zaten kalabalığın olduğunu adam kabul ediyor. Az yapıyla çoğunluğu biz teslim alırız diyor. Bu nasıl oluyor? Bir kere bütün toplumu Darwinist yapmışlar mı? Yapmışlar. Adam zaten ana konuyu halletmiş. Devlet bu felsefeye cevap veriyor mu hükümet? Vermiyor. O zaman diyor ki bu felsefe biz haklı olduğumuz için, güçlü olduğumuz için, bizim felsefemiz geçerli olduğu için hükümet cevap veremiyor diyor. O zaman biz ilerlemeye devam edeceğiz diyor. Ve bir anda olacak demiyor adam zaten. İlk Heval bilmem ne falan böyle çeşitli dergileri vardı o zamanlar. Çeşitli çalışmaları vardı. Millet gülüp geçiyordu. Ama şu an hükümette pazarla oturuyorlar adamlar. Yani yapılan operasyonlar da bir şey değiştirmez söyleyeyim. Yani fikren sürekli gelişiyorlar. Liselerde, üniversitelerde. Türkiye'deki bütün üniversiteler solcuların kontrolünde hemen hemen. Tamamı yani. Gençliğin ezici çoğunluğu solcu. Sağcı olan gençlerin de büyük bölümü Darwinist. Yahut dinin gereğini yapmıyor. Epey bir bölümü. Yani şuurlu dindar sayısı Türkiye'de az. Bu doğru, bir bilimsel bir gerçek. Ama genel olarak Allah kabul ediliyor. Adam diyor ki ben Darwinizm'e inanıyorum, Allah'a kabul ediyorum. Zaten o şekilde dinden alakan kalmadığı belli. Çünkü Allah evrimden yarattım değil mi? Ben yarattım diyor. Sen diyorsun ki çamurlu suda tesadüfen bir mikrop oluştu, ondan insanlar oluştu. Allah diyor ki Hazreti Adem'den yarattım diyor. Sen mikroptan yaratıldı diyorsun. O zaman dinden alakan kalmaz. Öyle bir şey olmaz. Yok diyor ya, diyor, hem dindar hem Darwinist, öyle bir şey olamaz. Yani kendini kandırmış olursun. Yani fikren yenmedikten sonra bir şey olmaz. Yani adamların acele etmedikleri açık yani. Adam 10 yıl, 20 yıl sonra da ya düşüncesini devam ettirecek şekilde bir politikası var. Şu an halkın Marksizmi bilmeyen kanadı tabii ki Marksizme karşı oluyor. Ama sen üniversite öğrencisine öğrettiğinde Marksizmi makul görüyor. Darwinizmi anlattığında makul görüyor. Cübbeli'nin din anlayışına göre, ona göre kıyasladığında. Bizi de susturmak için adamlar kıyasıya bir mücadele içindeler. Yani çılgınlar gibi. Değil mi? Yani böyle cinnet tarzında bir susturma politikası var. Benim gördüğüm en akılcı dini anlatan topluluğuz.
Yani tabii fert fert yahut partiler içerisinde çalışanlar var ama yani böyle sistemli olarak akılcı dini anlatan bir grup varsa söz bir, Allah bir, ben onun kimse başı, lideri kimse ayağın altını öpeceğim. İki ayağın altını bütün televizyon kameralarının göz önünde öpeceğim ve o insana ben tabi olacağım.
Yıllardır söylüyorum.
Emrine gireceğim, ne istiyorsa yapacağım. Öyle bir topluluk yok. O yüzden yani ben öyle hani ben en büyük, en akıllıyım falan demiyorum. Allah'ın herhangi bir kuluyum ben. Hoca da değilim. Ama dini en akılcı, en güzel anlatan kişiler olduğumuz açık görülüyor.
Evet.
Hayır varsa gözümü kırpmam, hemen peşinden gideceğim. Ya söylesinler, yazsınlar bana, bak orası açık. Şu grup, şu şahıs desinler, bitti olay. Hayır, Pakistan'da varsa oraya da gideceğim. Söz. Söz bir, Allah bir. Sibirya'da desinler, oraya da giderim. Ama yok. Varsa söylesinler.
1970'lerde evrime inanma ve Allah'a inanma oranı %50-50 iken sizin çalışmalarınız vesilesiyle şimdi Allah'a inanma oranı %90 araştırmaların ortaya koydu inşallah.
Bu Türkiye için böyle.
Evet.
Yunanistan şu bu falan yatmış vaziyette. Türkiye'de çok yoğun bir faaliyet yaptığımız için böyle bir netice oldu. Birçok aile işte kızını evlendirsin, kilo vermeye kafayı takıyor. Birçoğu sinir ilaçlarına ayakta duruyor. Allah'ı unutmuş, dini unutmuş. Dine şüpheyle bakıyor. İşte kızı evlense bile daha zengini var mıydı acaba? Aklı ona takılıyor bir sefer. Ya diyor biz doğru mu hareket ettik? Kızlar da kendilerine flört arıyorlar. Ya daha zengini var mı? Daha zengini var mı? Çünkü kızlar flört yapmazsa lezbiyen herhalde bu diyorlar. Bir erkek arkadaş. Erkek arkadaş olursa da herhalde bu fahişe diyorlar. Hiçbir şey yapmazsa sapık herhalde diyorlar. Yani böyle anormal bir sistem var. Herkes için değil ama bayağı bir kesim için bu böyle. Kız çocuklar da ne yapacağını şaşırmış vaziyetteler. Yani akıl almaz ağır bir baskı var üstlerinde. İşte din hakkıyla yaşanmadığında böyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bak çocuğun o mübarek bedeni denizde kıyıya vuruyor. Daha hala insanların umurunda bile değil birçok insanın. O anda mesela PKK ile çatışma anında bir başka şahıs bilardoyla vakit geçiriyor. Bir tanesi işte pişpirik oynuyor. Bir kısmı futbol maçı seyrediyor. Yani kendi işinde gücündeler.